The 75th Hunger Games!
He doesn't have your brains, but he's got the ambition.
And I want him to understand what terror really means.
Good morning!
Morning!
Oh, and in case I don't see you, good afternoon, good evening, and good night.
Yeniden merhaba güzel izleyici. Distopya serimizin ikinci bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk bölümü kaçıranlar olduysa diye link hizmetimiz de mevcuttur. Tepeden ulaşabilirsiniz. Nerede kalmıştık? Geçen videoyu 1984 ile bitirmiştik. Güzel de olmuştu. Şimdi onun bir başka türeviyle, Brazil ile devam edebiliriz. Brazil 1984'ten bir sene sonra 1985'te vizyona giriyor. Aslında 1984 için hazırlanıyor ancak çekim süreci uzayınca daha geç vizyona giriyor. Veyahut 1984 ile çakışmasın diye yapımcılar çakallık da yapmış olabilir. Ama kaynağı direkt 1984. Hatta onun bir parodisi, bir pastiş gibi görülebilir. Gerek atmosferi, gerek hikayesi itibariyle çok sert gözükse de absürt elementleri bünyesinde barındıran bir film. Bunun en büyük sebebi de yönetmeni Terry Gilliam elbette. Kendisi İngiliz kara mizahının yaratıcısı diyebileceğimiz Monty Python ekibinin bir üyesi. Daha sonraları çeteden kendini ayırıp kendi filmlerini çekiyor ve kendi ismiyle de bir ekol oluşturuyor. Filmlerinde hala o absürt mizah ögelerinden parçalar görebilirsiniz. Hatta kendisi asla ve asla dümdüz bir drama çekemez. Yeniden filme dönecek olursak, Brazil tıpkı 1984'te olduğu gibi totaliter bir rejimin hükmünden kaçmaya çalışan bir adamı anlatıyor. Yine onda olduğu gibi bir kadına aşık oluyor ve devamlı otoriteden kaçış halinde. Dediğim gibi aslında aynı film ama burada absürtizmin sınırları zorlanıyor. Hani hükümet yetkililerin kıyafetlerinden, yer yer sürreal sahnelerin de size eşlik ettiği filme genel olarak bir delilik ruh hali hakim. Bir de izlerken aniden karşınıza bir Robert De Niro çıkabilir, şaşırmayın. Başroldeki Jonathan Pryce'ı parlatan da film budur. Ama bu filmin bana kalırsa en unutulmaz anı yüzünü gerdiren ve neredeyse kağıt formuna getiren şu abladır.
Çocukluğumda Sine 5'te reklamları dönerdi bunun ve oradan beri aklımda şu görüntü vardır. Zaten filmin en çok paylaşılan sahnesi de budur. Ayrıca Doctor Who'nun meşhur Cassandra'sına da ilham vermiştir. Çağımızın estetik çılgınlığını bu devirde öngören Terry Gilliam'ı bir kez daha kutluyorum gerçekten. Çok büyük adamsın. Ve Brazil defterini burada kapatıyorum. Lütfen bu filmi izleyin arkadaşlar. Şimdi üst üste anlatacağım 4 filmde ard arda vizyona girmiş ve birbirine aşırı benzeyen filmler. Hepsini tek potada anlatmak yerine kısa kısa bahsetmeyi tercih ettim. Çünkü burada çok enteresan bir olay var. İkiz filmler dediğimiz konsepte giren bu filmler için de ileride ayrı bir video yapacağım. Dark City ile başlıyoruz. 90'ların gotik yönetmenlerinden Alex Proyas imzası taşıyan film ilk izlendiğinde akla direkt TheMatrix filmini getiriyor. Ama bu işin arkeolojisini yaptığımızda iki filmin de geliştirme sürecinin aynı anda başladığı görülür. Şu bilinen bir gerçek. Stüdyolar birbirlerine devamlı casuslar bulundururlar ve iyi bir fikir yakalandığı zaman benzerini vizyonda görürüz. Bu konuda Steve Jobs ve DreamWorks'un Karınca Z ve Bir Böceğin Yaşamı Savaşı çok meşhurdur mesela. Dark City de belki böyle bir espiyonaj ürünüdür. Bunu asla bilemeyeceğiz. Ama bu filmi görsel olarak ben çok fazla Metropolis filmine benzetiyorum. Şehir yapıları bence bir hayli benzerlik taşıyor. Gotik mimariden beslendiği için Tim Burton'ın Gotham'ını da andırıyor. Burada yine bir uyanış hikayesi izleriz. Yine bir gerçeklik katmanı söz konusudur ama sanal gerçeklik yerine rüyalar ile iç içe geçmiş bir hayat söz konusu. Bir noktada insanın aklına Blade Runner'daki hafızamız ne kadar bize ait gibi sorular da gelir. Buradaki otorite figürünün görselliğinin Dune filmlerindeki Harkonnen tasarımlarına ilham verdiğine inanmaktayım. Bu film anlatısını izleyicisine geçirmekte Matrix kadar başarılı olamaz. Ama kendisini kesinlikle izletir ve seyirci tarafından bir hayli göz ardı edildiği kanaatindeyim. Prime Rufus Sewell'a ve Jennifer Connelly'e de selamlar. Dark City ile aynı sene vizyona giren Truman Show'a geldiğimizde ise yine plastik bir hayatın içine sıkıştırılmış ve bir uyanış yaşayan bir adamın hikayesine şahit oluruz. Dark City'nin aksine bu sefer tamamen aydınlık bir dünya söz konusudur. Burada karakterimiz rutinleri içerisine sıkıştırılmış ve mutlu olduğuna ikna edilmiş birisidir. Bu aslında distopyaların klasik taktiğidir. Kendi vatandaşlarına doğrunun bu olduğuna inandırırlar. Sorgulayanlar zincirlerinden kurtulur. Dışarıdan izlediğimizde Truman'a hem üzülür hem de onun adına mutlu oluruz. Onun bu kafesteki hayatını izlemek bir dizi film karakteriyle empati kurmak gibidir tıpkı. Zaten Amerika'daki reality kültürünü doğrudan eleştiren bu film size bir distopyayı olabilecek en aydınlık tonlarda yansıtır. Demiştik ya, Ütopya ve distopya çok karıştırılır diye. Burada sınırlar iyice allak bullak edilir hale gelmiştir. Ama işte altın kafeste olsa o kuş orada hala kafestedir. Ve gerçeklere yüzü yüzüne çıkmak gibi kötü bir huyu vardır. Kendi yaratıcısıyla yüzleşmek zorunda kalan ve mağarasından çıkan Truman, hepimizin standart hayatlarımızdan çıkmak için ilham aldığı bir karakter olacaktır. Bu eşsiz performans için Jim Carrey, sana da binlerce kez teşekkürler. Şimdi geldik The Matrix'e. Matrix hakkında kanalda çokça video yaptım. Hatta bir analiz videom vardı. Çok güzel olmuştu. Onun da linkini tepeye iliştireyim. 4 film demiştim. İçlerindeki en başarılı film muhakkak bu. Ancak The Matrix'i çoğu izleyici bir distopya filminden çok bir aksiyon filmiymiş gibi algılar. Ama Wachowski'lerin her röportajlarında dile getirdikleri gibi tamamen başka yönlere çekilmiş ve tek amacı otoriteye baş kaldırmak olan bir hikayedir Matrix. Filmin kötü adamları ajanlardır. Yani devletin pis işlerini yapan bireysel kas güçleri. Film içerisinde devamlı polislerin ajanlara dönüştüğünü görürüz. Neo'nun alter egosu Thomas Anderson bir hacker'dır. Geceleri sisteme karşı mücadele ederken gündüzleri standart bir beyaz yakalıdır.
Morpheus onu dışarı çıkartıp gerçek dünyayı gösterdiğinde makinelerin bizleri kapsüllerde uyuttuğu bir distopya ile karşılaşırız. Ancak tek distopya bu değildir. Matrix'in kendisi de bir distopyadır. Makinelerin yarattığı kusurlu bir dünyadır. Belirli kişilerin koyduğu kurallarla yaşamak zorundayızdır. Biz henüz dünyada bile olmadığımız zaman alınmış kararların, yönlendirmelerin ürünüyüzdür. Biz çarkların dişlisiyizdir yani. Sistemin işlemesine hizmet etmeliyiz ve bundan öte bir hayatımız olamaz. Matrix'in temel meselesi budur işte. Zaten hikaye bittiğinde Neo'nun telefonda sarf ettiği sözler ve RageAgainstTheMachine'in Wake Up yani Uyan şarkısı ile bitmesinin sebebi de budur. Ama yok efendim, vampirler var, mitolojisi var, şuraya referans, aksiyon sahneleri cart curt diyerek kendimizi uyuşturmaya ve o çarkın bir dişlisi olmaya devam ediyoruz. Sonra Lana çıkıyor ve dördüncü film gibi bir şey atıyor önümüze. Kadın da bıktı artık bu biat toplumundan, anlayın artık. Dörtlü listemizin son filmine geldik. Equilibrium yazması da okuması da zor bir film. O yüzden ismiyle çok anmak istemiyorum. Christian Bale'in kariyerinin deneysel dönemlerinde yer aldığı bu filmde görünüş olarak bir hayli Matrix'miş hissi verir. Aksiyon sekansları da kısmen benzerlikler taşır. 2002 çıkışlı olması itibariyle Matrix'ten esinlenmiş olma ihtimali çok yüksek tabi. Ama şunu da unutmamak lazım. 2000'lerde neredeyse her filmde cool abiler ve ablalar siyah paltolar ve deri ceketler giyerler ve güneş gözlükleri takarlardı. Bunu ne Matrix ne de bu film başlattı. Ben bu filmi anlatı olarak daha çok Fahrenheit 451'e benzetirim. Ondaki gibi sanat eserlerinin yakıldığı, yaratıcılığın önlendiği bu distopik gelecekte duygusal yükselişler de kesinlikle yasaktır. Yani insan mısınız robot mu belirsizdir. Sistemin yürümesi için bu gereklilik oluşmuştur. Ama elbette bir gün bir insan buna karşı duracak ve karşı duranların sesi haline gelecektir. Yavaş yavaş finale yaklaşıyoruz. Şimdi sırada bir başka 1984 türevi olan V for Vendetta var. Farkındaysanız listemizdeki filmlerin çoğu ilk videoda saydığım romanlardan türüyor. V for Vendetta listedeki iki çizgi roman uyarlamasından birisi. Çizgi roman aleminin ruh hastası yazarlarından olan Alan Moore tarafından kaleme alınıyor. Bu adamın en bilinen eseri Watchmen olsa da V de en az onun kadar çarpıcı bir iştir. Çizimler olabilecek en karanlık tonlarda vuku bulur. Ve o kadar diyalog ve monolog içerir ki okuduğunuzda yorulursunuz. O yüzden bu tarz çizgi romanlara grafik roman deniyor. V adında bir karakter vardır. Bu adam hikaye boyunca mevcut totaliter hükümete baş kaldıran bir figürdür. Hem çizgi romanda hem filmde kendimizi halkın yerine koyarız. V gerçekten var olması gereken bir kahraman mıdır? Yoksa düpedüz bir anarko terörist midir? Bunun cevabını çizgi roman okurken vermek daha zor. Çünkü filmden daha sert bir işleyişi var. Ancak filmde bir tık daha kahraman fikrine yakın oluyorsunuz. Elbette o meşhur hapishane sahneleri bir durup bazı şeyleri sorgulamanıza sebep oluyor. Ama zaten hikayenin amacı da biraz bu. Her şey nereden baktığına göre değişiyor. Buradaki Distopya da 1984 filminin estetiğinin modernize edilmiş hali gibi. Zaten o filmdeki baş kahramanı JohnHurt'u alıp kendi Big Brother'ları haline getirmeleri de bu amaçlarını açığa çıkarıyor. Vaktinde sinemalarda beklenen ilgiyi görmeyen bu film DVD piyasası ile bir külte dönüşüyor. Bu sürece o zamanlar şahit olduğum için kendimi şanslı hissediyorum. Fikirler ve filmler kurşun geçirmezdir diyerek bu defteri de kapatıyorum.
Şimdi hakkında bilgilerimin kısıtlı olduğu ancak hatırı sayılır bir hayran kitlesi olan bir distopya hikayesine değineceğim. Yine bir roman uyarlamasıyla karşı karşıyayız. Suzanne Collins'in Harry Potter sonrası dünya için yazdığı bu roman serisi Twilight ile yakın dönemde piyasaya çıkmış ve ciddi bir hayran kitlesi edinmişti. Harry Potter sonrası dönem dedim çünkü Harry Potter romanların hedef kitlesini yetişkinlerden daha genç kitleye indirgeyen bir roman serisi olmuştu. Yeni nesil yazarlar daha çok buraları hedefleyen daha genç karakterler ve onların mücadelelerini yazdıkları hikayeleriyle bu dönemde bir hayli sükse yaptılar. Çoğu okunmayacak kadar kötü olan bu romanların sonra izlenmeyecek kadar kötü filmleri de yapıldı. Ama Hunger Games bunlardan ayrılıyordu. Ben romanları okumadım ancak okuyan başta eşim olmak üzere çoğu insanın referanslarına inanıyorum ve çok büyük meseleleri konu ettiği söyleniyor. Film uyarlamalarından sadece ilk iki filmi izlemiş biri olarak filmlerin hayranı olduğumu söyleyemeyeceğim. Romanın muhakkak esinlendiği film olan Battle Royale'ı o vahşi, karanlık havasını düşününce Hunger Games filmlerinin Hollywood ambalajı beni rahatsız etmişti. Yani anlatılan şey o kadar sert ancak yaşananlar o kadar soft ki kafam bir hayli karışmıştı. Yanlış anlamayın, bunlar benim nacizane görüşlerim. Yoksa gerek kurulan oyuncu kadrosu, gerek filmlerin içerdiği temalar bence de çok güçlü. Özellikle kapital olarak bahsedilen üst sınıfın tezahürlerini günümüzde görmek mümkün. Son 10 sene yayınlanmış herhangi bir televizyon programını izlemeniz yeterli bunun için. O da kesmediyse Met Galalarını takip edin derim. Zaten bu serinin anlatmaya çalıştığı distopyada günümüze en yakın şeylerden birisi. Belki mıntıkalara ayrılmış bölümcül yarışmalara dahil olmuyoruz. Ama bundan emin miyiz? Ya da soruyu şöyle değiştireyim. Bir gün bu meselenin buna dönüşmeyeceğine nasıl emin oluyoruz? Geldik listenin ikinci çizgi roman uyarlaması Snowpiercer'a. Evet, bunu duyan herkes bir şaşırıyor. İlk duyduğumda ben de şok olmuştum. Ama gerçekten çizgi roman uyarlaması. Dante'nin 7 cehennemi gibi katmanları olan bir trendeyiz. Bütün film burada geçiyor. En uç vagonda yaşayan fakir kitle bir noktada sisteme karşı isyan ateşini yakıyor ve diğer uçtaki vagona olan yolculuğumuz başlıyor. Hayatın kendisi gibi geçer bu yolculuk. Her katmanda bambaşka hayatlar, başka yaşayışlar keşfederiz. Gördüklerimiz hayatın haksızlıkları kadar serttir. Bu destansı bir hak arayışının hikayesidir. Ancak finale geldiğimizde sistemin nasıl çalıştığına dair de okkalı bir anlatıyla karşılaşırız. İnsanlığın bir tren ile ölçeklendiği ve burada dahi distopyaların yaşayabileceğini göstermesi itibariyle çok özel bir film. Ve geldik listemizin son filmine, hatta film serisine. Yani Mad Max'e. Mad Max efsanesini tek videoda harcamayacağım. Ancak videoyu bununla bitirmemin sebebi de haftaya vizyona girecek filmi önden bir almış olmak. Tüm seri için ayrı bir video yapmayı planladığım için hızlıca değinip geçeceğim. Mad Max serisi Avustralyalı Metalhead bir sinema aşığının kısıtlı imkanlarla çektiği bir düşük bütçeli filmden doğuyor. Ve evet, o düşük bütçeli filmden Mel Gibson gibi bir figür çıkıyor. İlk filmin beklenmedik başarısı George Miller'ın Hollywood ile güçlerini birleştirmesine ve tam olarak kafasındaki post apokaliptik geleceği resmetmesine sebep oluyor. Zaten post apokaliptik alt türü de distopyanın bir uzantısı. Burada güçlünün güçsüzü ezdiği, benzinin ve suyun altın kadar değerli olduğu bir evrendeyiz. İnsanoğlu yeniden primitif zamanlarına dönmüş ve bir metalci cehennemi kadar sert bir dünya burası. İkinci filmiyle böyle bir zamanda insanlığımızdan ne kalacağını özetleyen film, üçüncü filmiyle biraz popüler sulara daldıysa da 2016'daki manyak film ile yeniden atmosfer nasıl yaratılır dersi verir nitelikteydi.
Az replik ile kurduğum minimal anlatısı içerisinde bile bedel ödemenin, delilik ve hayatta kalma dürtülerimiz ile alakalı kurduğumuz ilişkileri derinlemesine işleyen bu film serisine dair yeni bir film görecek olmak gerçekten kıvanç verici. Ve evet, bir listemizin daha sonuna geldik. Distopya filmleri her daim sinemada alıcısı olan ve nitelik olarak asla kendinden ödünler vermeyen işler. Kendi içlerinde alt türlere ayrılıp hayatta kalmaya çalışsalar da onların vaktinde anlattığı şeylerin kendi gerçekliğimize dönüşmesine büyük bir endişeyle takip ediyoruz. Daha önce de dedim ya, bu biraz acı yemek, acıyı sevmek gibi. Gerçeklerle perde aracılığıyla yüzleşmeyi ve o katarsisi, o içsel mazoşist tarzı yaşamayı seviyoruz. Umarım bu yolda izlediklerimizden dersler çıkarıp hayat yolculuğumuzda da doğru adımlar atmaya devam eder oluruz. Biz buradaki baş kahramanlar gibi aykırı kalmaya devam edeceğiz. Sizi de bu yola davet ediyoruz. Aykırı ve hoşça kalalım arkadaşlar.